Merhabalar. Evet, bir yılı neredeyse bitirdik. Çok az günümüz kaldı. Ee, ve bu sene e, aslında hepimiz evlerimizde olacağız. Çekirdek ailelerimizle. Dolayısıyla yılbaşı için e, hazırlayabileceğiniz küçük ve basit mezelerden e, birkaç örnek vermek istedim size. E, şimdi ilk yapacağımız mezeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi burada ben e, bunları havuç ve kereviz bu. Kerevizi e, limonlu suya rendeledim. Sonrasında da e, havuçu rendeledim ve bunu biraz zeytinyağı ve bir parça sarımsak tozuyla e, tavada e, şöyle bir çevirdim diyelim. Bu salatamızın içerisine e, ceviz katacağız. İn, e, dereotu katacağız ve mayonez katacağız. İkinci yapacağımız patates topları için malzemelerimizi gösteriyorum. Haşlanmış patatesimiz, çok ince soğan, dilimlenmiş yeşil soğan, dereotu ve maydanoz, bunlar da ince dilimlenmiş. Bu patates toplarının üzerine süslemek için birazcık nar, tuz, karabiber dilersek koyabiliyoruz, zeytinyağı ve limon. Yılbaşı renklerine uygun kırmızı, beyaz ve yeşil. Bu da e, ta, e, ahşap çubuklarda mozzarella topları. E, bunun içinde malzemelerimiz fesleğen, top mozzarella ve küçük çerit ya da şeker domates. Son yapacağımız meze ise e, bal kabaklı, soğanlı ve e, üzeri sarımsaklı yoğurtlu bir meze olacak. Bunun için e, gördüğünüz gibi bal kabaklarını küçük kareler halinde doğradım. Ben yarım e, kırmızı soğan, yarım da e, beyaz soğanı piyazlık şekilde doğradım. Süzme yoğurt ve sarımsak. Evet, mezelerimiz hazır. Önce bal kabağından başlamak istiyorum. E, bal kabağını e, piyaz olarak doğramış olduğum kırmızı ve beyaz soğanların üzerine koydum. Ve yaklaşık bir on beş dakika kısık ateşte pişirdim. Yani daha doğrusu bu aslında ocağınıza göre de değişebilir. Bal kabakları çok ezilmeden e, Yumuşak hale gelinceye kadar. E, bu bal kabağının kendine ait o bir tabi tatlı kokusu ve soğanın da biraz karamelize olmasıyla birlikte e, bir tatlılık var hafif. Bunun da e, daha keskin olması açısından sarımsağı bol bir yoğurt üzerine ektiğimizde, koyduğumuzda e, gerçekten iki tat birbiriyle gerçekten çok uyumlu oluyor. Bunun üzerine isterseniz görsel olarak birazcık kırmızı biber de serpebilirsiniz. Patates toplarımız. Patates toplarını e, patatesleri ezdim ve e, ince doğranmış yeşil soğanlarla birleştirdim. İçine birazcık dereotu koydum ve zeytinyağı, limon ve tuz, biraz da karabiber. Daha sonra bunları top, top haline getirip ince doğranmış olan maydanoz ve dereotuna bandırdım. Ve üzerlerine de küçük bir oyuk açarak narları koydum. Gerçekten görüntüsü çok keyifli ve birer porsiyonlukta olabilir. Bunu da kereviz ve havucumuz. Bunları zaten nasıl pişirdiğimizi size söylemiştim videonun başında. Buna ceviz, tuz ve mayonezi ekledim. Üzerine süslemek amacıyla birazcık kereviz yaprağı ve bir parça portakal dilimledim. Daha doğrusu portakalı rendeledim. Evet, bunlar da görsel olarak çok güzel, hem de tam yılbaşı renkleri. Masanızda hoş bir görüntü oluşturabilir. Ee, bu ahşap çubukları ikiye kırdım. Bir top peynir üzerine, bu top mozzarella da olabilir ya da top peynirlerden de olabilir. Üzerine fesleğen, üzerine domates yine aynı şekilde dizerek güzel bir görüntü oluşturmuş oldum. Evet, iki bin yirmi yılı gerçekten hepimiz için enteresan zorluklarla geçen bir yıl oldu. Hiç hayal ettiğimiz gibi olmadı birçok anlamda aslında, ama işin sonunda sanırım hepimiz birçok şeyi öğrendik, kendimizle yüzleştik. iki bin yirmi bir yılının gerçekten iç huzurunuzun yüksek olacağı, sevgi dolu, keyifli, sağlıklı bir yıl olmasını canı gönülden diliyorum. Sevgilerimi gönderiyorum hepinize.